Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Bu ikinci videomuz ve bu videomuzda ekibimiz Golden Boys ve Oğuz Birliği ile ilgili, Oğuz Birliği turnuvaları ile ilgili bir tanıtım yapmaya çalışacağım elimden geldiğince. Ve çok taze, çok ateşli bir konu var gündemde. Biraz da ondan bahsedeceğim. Umarım süreyi fazla aşmam. Ekibimiz Golden Boys. Arkadaşlarım Tunan, Alper ve Rıdvan'la birlikte yönetmekte olduğumuz 5 yıldızlı Oğuz Birliği üyesi bir ekip. Dediğim gibi Oğuz Birliği'nden de videonun ilerleyen kısımlarında bahsedeceğim. Biraz nedir, ne yapar gibisinden bahsedeceğim onlardan da. Ekibimiz savaş galibiyet oranı gayet yüksek bir ekip. Şöyle geçmiş savaşları da göstermek istedim. Mazisi çok uzun bir ekip değiliz. Daha 3-4 aylık bir ekibiz. Ama ekosistem içinde kendimize gayet iyi bir yer bulduk kısa zamanda. Katıldığımız Oğuz Birliği turnuvaları sebebiyle, oralardaki rekabet düzeyinin çok yüksek olması sebebiyle son birkaç haftadır savaşları rölantiye almıştık. Pek ağırlık vermiyorduk. Ve son 10-15 gün ciddi sıkıntı yaşadık. 3 tane çok kötü savaş kaybettik. Bu arada şurada işte berabere bittiğini gördüğünüz savaşların hepsini ekibimiz kazandı gol averajıyla. Fazla gol atan bir ekibiz. Ama dediğim gibi son 3 savaşı çok kötü kaybettik. Ve son hafta şöyle bir şey yaşandı. Hamza Ayaz YouTube ekibiyle karşılaştık. Hamza Ayaz'ı bilenleriniz olabilir, bilmeyenleriniz olabilir. Kısaca özetleyeyim. Kendisi de YouTube'da OSM içeriği üreten, OSM videoları çeken bir arkadaşımız ve bir ekibi var. Ekip liderlerimizden Alper'in kaptanlık ettiği savaş grubuyla karşı karşıya geldiler ekipleri. Okey, her şey güzel. İşte hazırlıklar yapıldı, transferler yapıldı falan filan. Girdiler savaşa ama Alper de Oğuz Birliği turnuvalarında mücadele ettiği için o da savaşları bayağı rölantide geçiren birisi aslında. Ki sağlık sorunları da yaşıyordu o dönem. Karantinadır, şudur budur falan. Koronavirüs şeyleriyle alakalı. Neyse, ilk maçlar tamamlandı. Hamza Ayaz'ın ekibi ilk günü 8-5 önde kapattı. Savaşın ilk gününü 8-5 önde kapattılar. Ve Hamza Ayaz da ilk maçta Alper'i yenmiş.
Ve ilk maçların ardından bir video paylaşmış. Videosunda da işte Alper'le ilgili şey demiş. İşte beni yenebileceğini düşünüyordu. Bu maçı alabileceğini düşünüyordu. Ama işte siz neyi aldığını biliyorsunuz gibisinden böyle terbiyesizce bir söylemde bulunmuş. Daha sonra bunu işte mizahen yaptığını falan söyledi tartışma çıktıktan sonra ama ne olursa olsun hiç tanımadığı, bilmediği bir insan hakkında daha seviyeli konuşmasını beklerdim açıkçası. Neyse, bu video bizim önümüze gelince biz bayağı şaşırdık. Üzüldük de yani. Ve bu video arkadaşlarımızın savaşa asılmasına vesile oldu. Ve işte sonra 67-67 eşitlikle biten savaşı gol avarajıyla kazandık biz. Kazandıktan sonra da o videonun altına bazı yorumlar atıldı. Karşılıklı sözler söylendi. Hararet yükseldi ve tartışma giderek büyüdü. Savaştan sonra işte attığı videolarda hala işte OSM'nin bize kıyak geçtiğinden falan bahsetmeye başladı bu sefer. Kazanırken biz bu işi biliyoruz oluyor ama kaybedince işte oyun kıyak geçti, yok coins bastınız falan filan gibisinden yorumlar yapmaya başladı kendisi. Mesele de neymiş? İşte Yücel arkadaşımız 270-280 milyon falan kadro değerine ulaşmış 10 günde. Kendisi 90 milyonda kalmış. Bu işte coins basmadan mümkün olamazmış minvalinde yorumlar yapmaya başladı. Yani YouTube'a OSM videosu atan bir içerik üreticisi olarak eğer sen 10 günde 90 milyon kadro değerinde kalıp da <laughs> rakibine coins iması falan yapıyorsan komik duruma düşüyorsun bence. Hani 10 günde 90 milyon çok çok düşük bir rakam ya. Bir önceki videomda transfer teknikleri paylaşmıştım. Eğer işte izlerse burayı kendisine onu da izlemesini tavsiye ediyorum. Belki hani bu konuda kendini biraz geliştirebilir ve coins basmadan o rakamlara ulaşılabileceğini kendisi de görmüş olur belki o teknikleri uygularsa. Neyse, kılıçlar çekildi. Karşılıklı hararet yükseldi. Sonra dedik ki tamam, tekrar kapışalım. Okey. Hani eğer kurulduğunuzu bilseydim sizin 44.000 coins'im var benim. Size ligi dar ederdim. Ligi sizin için cehenneme çevirirdim gibi söylemler falan <laughs> yaptı böyle. Beylik beylik konuşmalar. Dedik ki tamam.
Anlaşalım. Aynı saatte savaşa girelim. Denk gelelim, yine savaşalım. Okey mi? O da kabul etti. Tamam dedi. Ben de aslında hani bu turnuvalar falan bayağı yoğun geçtiği için bir hafta dinlenmek istiyordum savaş. En azından bir hafta savaş yapmayayım diyordum. Ama böyle bir durum olunca Tunan'la birlikte girelim dedik. Ve işte Alper, Tunahan, ben, Yücel ve Buguş beşli olarak girdik savaşa ve denk geldi. Tekrar Hamza Ayaz'ın ekibiyle karşılaştık. Etkinliğin ilk başladığı gün, Cuma günü transfer etkinliğinin. Neyse, transfer etkinliği bitti. Dün de ilk maçlarımız oynandı. Ve ilk günün sonuçları gördüğünüz gibi <laughs> 13'e 1 üstünlüğümüzle tamamlandı. 4 galibiyet, 1 beraberlik alarak ilk gün Hamza Ayaz'ın ekibine sağlam bir tokat atmış olduk aslında. Bir nevi cevabımızı sahada da vermiş olduk. Ha tabii bu daha savaş uzun bir maraton. 9 maç daha var. 9 gün toplam oynanacak işte 45 maç alınacak 135 puan var daha. Yani tabii ki bu daha başlangıç. Ama sert bir cevap verdiğimizde ortada. Ben de evimde Hamza Ayaz'la oynadım. Sabah slotumuza da girelim şuradan. 2-0 kazandım ben de kendi evimde. Kadro değeri olarak bir miktar üstünlüğüm vardı kendisine karşı. Yine çok dar bir kadro kurmuş, dar bir rotasyonla gelmiş. Tabii etkinlik sebebiyle kadrosunu bu sefer 200 milyonların üzerine çıkarmayı başarabilmiş. Etkinlik olduğu için bence. Ha bu arada onu da göstereyim maçın istatistiklerine geçmeden. Şu kadro değerini açayım. Şu ilk 5 takım arkadaşlar, 4'ü bizim. Yani Antwerp, Bruges, Anderlecht ve diğer Bruges. 4'ü bizim ekibimizden. Sadece aradaki Genk, Hamza Ayaz kendisi. O da 16 oyuncuya düşmüş. Yani ekibinden 3 takım 170 bandını geçememiş bile. 170 milyon bandını geçememiş bile. Hani bu transfer farkını hep coins'ten vurmaya kalkmak bilemiyorum. Hani o zaman sen de mi coins bastın? Sen 225 olmuşsun. Senin arkadaşların daha 130'larda, 150'lerde, 160'larda dolaşıyor. Hani sorarlar adama. Neyse.
Sonuçlara gelelim. Evimizde kazandık. Eğer slotu açarsa, savaş slotunu açacağını düşünmüyorum pek. Hani ondan aldığım izlenim pek o yönde değil. Hani eğer oldu da açtı, gösterirse muhtemelen işte deplasmanda iyi oynadığını, üstün oynadığını falan bunlardan bahsedecektir. Bunları anlatacaktır. Hatta belki yine şanslı olduğundan falan bahsedecektir. Maçı da biraz inceleyelim istatistiklerini. Çünkü istatistik kağıdına bakınca ilk başta böyle de görünecektir aslında. Evet, maçı 2-0 kazandık Neymar'ın golleriyle. Şutlara bakalım. 7 şut atmışım. O 9 şut atmış. Evet, şutlarda 2 şut fazla atmış. Ben 4-3-3 ile oynadım. Ofansif bir oyun tercih ettim. O 4-5-1 oynadı. %54'e %46 toplu oynama onda üstün. Evet, olabilir. Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir etken var şimdi. OSM oynayanlar zaten anlayacaktır ne demek istediğimi şimdi. Hakem sarıydı. Ve ben evimde oynadığım için de çok risk almak istemedim ve normal sertlikte çıktım maça. Hamza Ayaz çok agresif çıktı. Hani agresif de değil. Çok agresif çıktı. Hani kırmızı görmemiş olması onun için bir şans aslında. Burada şanslı olan kendisi. Ve bakalım şöyle 3 sarı kart gördü. Tam 21 faul yaptı. Benim 2 katım faul yaptı. Ben 11 faul yapmışım. 90 dakikada. Kendisi 21 faul yapmış takımı. Hani tamamen rakibin oyununu bozmaya yönelik, oyunu durdurmaya yönelik bir oyun sergiledi sahada aslında. Bense 4-3-3 ile daha böyle dikine, daha tempolu bir oyun tercih ettim. Daha sonuca yönelik bir oyun oynadım. Ve istediğimi de aldım. Anlatmak istediğim hatta hareket bölgelerinde de göreceksiniz. Top %23 onun yarı alanında oynanmış. %17 benim yarı alanımda. Yani top onun sahasında daha çok oynanmış. Yani buradan da aslında kimin istediği oyun oynanmış, onun yorumunu sizin takdirinize bırakıyorum. Ve hatta oyuncu puanlarına gelelim. Şöyle. Hiçbir oyuncusu istediği oyunu oynayamamış aslında Hamza Ayaz'ın. Benim bütün oyuncularım 7 ve 8 puan almış. Dediğim gibi ilk günü 2-0 net bir skor. 3 puanla tamamladık. Ekip olarak da 13-1 önde kapattık. Darısı diğer maçlara diyorum. Tabii ki hiçbir şey bitmiş değil. Daha yeni başladı. Bu savaşla ilgili de bitene kadar, sonuçlanana kadar nasip olursa bir iki video daha atmak istiyorum. Çünkü bu bir challenge haline aldı şu an. Ve aslında gayet keyifli bizim için. Bakalım nasıl sonuçlanacak. Hayırlısı diyelim. Diğer turnuvalara geçelim ve Oğuz Birliği'nden bahsedeyim biraz.
Ekibimizin de üyesi olduğu Oğuz Birliği çok büyük bir oluşum, çok büyük bir Türk birliği aslında. İlk 100 içinden, top 100 içinden ve top 100 dışından birçok Türk ekibini bünyesinde barındıran, oldukça güçlü ekipleri bünyesinde barındıran bir oluşum. Ve asıl amacı Türk olmayan ekiplerle mücadele edip onları yenmek. Ve ekibimiz de bu sistemin bir süredir gayet saygı duyulan bir parçası. Bu birliğin bünyesinde düzenlenen bazı şampiyonalar var. Biz de içerisinde bulunduğumuz için bu şampiyonalara katılıyoruz menajerleri olarak. İşte Tunağan, Alper, ben, Yücel bu turnuvaların her birinde mücadele edip işte hem kendi ismimizi hem ekibimizin ismini en iyi şekilde temsil etmeye çalışıyoruz. Dördüncü slotumdaki Türkiye Şampiyonası'ndan bahsedeyim. Sürekli devam eden bir turnuva bu. Dört katmanlı bir turnuva. Yani dört tane lig barındırıyor içerisinde. Süper Lig, TFF ve onun altındaki diğer iki lig. Yani toplam 4 lig. Ve burada ligden düşme ve ligden çıkma sistemi var. Liginizi tamamlıyorsunuz. Eğer ilk 4'teyseniz bir üst lige çıkıyorsunuz. Son 4 sırada bitirdiyseniz bir alt lige düşüyorsunuz. Böyle devamlı sirkülasyon halinde devam eden güzel, gayet keyifli, çok rekabetçi bir şampiyona, Türkiye Şampiyonası. Ve şöyle bir durum var. Toplam 4 lig var demiştim. İlk 4 sırada bitiren takımlar her iki sezonda bir kendi aralarında Şampiyonlar Ligi oynuyor. Ve şampiyonların şampiyonu seçiliyor. Şimdi 4 lig, her ligden ilk 4 takım etti 16 takım. Diğer sezon bir 16 takım daha etti 32 takım. Yani en iyi dereceli bitiren 32 takım kendi arasında bir şampiyonluk etabı oynuyor burada. Bir önceki videomda son slotta göstermiştim yine aslında. İşte TFF 1. lig miydi orası? Yani sıralamadaki 3. lig aslında. Biz oradan başladık. İlk sezonumuzdu. Ben birinci bitirdim. İşte Tunahan da ikinci bitirdi. Ve sezon sonu Şampiyonlar Ligi etabına denk geldi. Ben birinci bitirdiğim için birinci torbadan katıldım ve bana Liverpool geldi. İşte Tuna da ikinci bitirdi. İkinci torbadan katıldı. Ona da Borussia Dortmund geldi.
Son maçlar oynanacak bugün. Şu an ikinci sıradayım grupta. Henüz mağlubiyet almadım. Ve bugün de Ajax'la Atalanta birbiriyle oynayacak. Muhtemelen çıkacağım bugün gruptan diye düşünüyorum inşallah. Dün yani saç baş yoldurtan inanılmaz bir maç oynadık Ajax'la. Kendi evimde 2-2 kaldık. Yani bana yaklaşık bir saat falan kriz geçirtti maç. Ah OSM ah. Şöyle bir göstereyim istatistikleri biraz da hızlı açılırsa. Bu arada Tunağan da kendi grubunu lider bitirmeyi garantiledi. 10 puana ulaştı o da. Burada da Ajax yine benden daha agresif bir oyun tercih etmişti. Bir tık. Bir tık ama. İlk yarıyı ben 2-0 önde kapattım. Ama son 10 dakika üstünlüğümü koruyamadım ve maç 2-2 bitti. Maç simülasyonda canlı olarak izledim. Ve istatistikler <laughs> gördüğünüz gibi gerçekleşti. 12 şut çektim. 2 gol attım. Rakip sadece 2 şut çekerek 2 gol attı arkadaşlar. Böyle bir şey olabilir mi ya? Ozan Tufan'a bağlamak istemiyorum ama gerçekten böyle bir şey olabilir mi ya? 2 şut çekti ve daha da dramatik olanına geleceğim şimdi. Hareket bölgelerine bakın. %8 nedir ya? %8 benim yarı sahamda oynanmış sadece. Ve bu %8'in içinde hani benim toplu oynadığım kısım da var. Adam hiç gelmemiş yarı sahama ya. 2 şut çekti, aldı maç. Aldı puanı. Neyse, yapacak bir şey yok. Bugün inşallah çıkacağım yani gruptan diye düşünüyorum. Umarım Tunağan'la <laughs> eşleşmeyiz. Tek şeyimiz o aslında. Tek sıkıntımız. Son 16'da eşleşmek istemiyoruz birbirimizle. O da işte kendi grubunu 10 puanla lider tamamlamayı garantiledi. Bugün rotasyon yapacak muhtemelen. Burada inşallah gidebildiğimiz yere kadar, en iyi yere kadar gideceğiz. Diğer şeye geleyim, diğer şampiyonaya. Yine Oğuz Birliği bünyesinde düzenlenen bu dünya çapında bir turnuva. Yani dünyadan birçok ülkeden farklı farklı ekiplerin katıldığı, bayağı güçlü menajerlerin katıldığı bir turnuva burası. Burası da iki katmanlı olacak. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. 16 tane lig var. 20 ile çarpın işte 320 menajer mi yapıyor? 320 menajerin katıldığı bir turnuva burası. Dünya çapında. 16 lig, 4 ayrı turnuva. Yani 4 tane şampiyon çıkacak buradan.
Şimdi burası ön eleme ligi. Burayı ilk 5 sırada bitiren takımlar bir üst lige çıkıyor. Yani 4 ayrı turnuva dedim. Her turnuvanın içinde de 4 farklı lig var. Bu 4 ligden çıkan 5'er takım, yani toplam 20 takım bir üst ligde şampiyonluk etabı oynayacak. Ve oradan bir şampiyon çıkacak. Toplam 4 turnuva var. 4 şampiyon çıkacak. Burada da yine Yücel, Alper ve Tunağan'la birlikte temsil ediyoruz ekibimizi ve Oğuz Birliği'ni. 9'da 9 başlamıştım bu lige. Ama son 5 maçta etkinliklerin de biraz etkisi var herhalde. Yetiştiler bana çünkü. Burada puan farkı azaldı epey. 2 puana kadar düştü. Ama ritim bulacağım diye düşünüyorum tekrardan. Çünkü kadrom epey güçlü. 77 milyonda varmış kasada. Yine ekleme yaparız. Aa, defans almam lazım. Defansa takviye şart burada. Burayı, bu etabı bitirip final etabına kalacağımı düşünüyorum. Tunan da kendi grubunda lider burada. Bahsetmediğim ne var? Şöyle bir şey var. Şimdi aklıma geldi mesela. Oğuz Birliği turnuvaları adaletli olması açısından arkadaşlar kendi içerisinde, OSM dışında yani, kendi içerisinde belli başlı bazı kurallar getirdi turnuvalarına. Mesela gizli antrenman yapamıyorsunuz. Kamp basamıyorsunuz. Mesela kaşif attığınız, antrenman yaptığınız onu hızlı bitirme yapamıyorsunuz. Onlar hepsi kapalı. Mesela işte futbolcu alacaksınız. Paranız yetmiyor. Coins'le tamamlayacaksınız. Var ya o muhabbet. Hani Hamza Ayaz'ın da yaptığı. Tamamlayamıyorsunuz. Kapalı onların hepsi. Onu da göstereyim hatta. Şurada denk gelirse. Eğer daha pahalı bir futbolcu varsa paramdan. Mesela Hazard var. 79 milyon. Basıyorum. Gördüğünüz gibi. Alamıyorum. Çünkü param yetmiyor. Coins'le tamamlanın diye bir şey yok. Gayet adil, gayet uygulanabilir ve gayet rekabetçi sistemi olan bir şampiyona düzeni var Oğuz Birliği'nin. Ben de bunlardan elimden geldiğince bahsetmeye çalışacağım. Yine söylediğim gibi bu videonun biraz tanıtım tadında olmasını istiyordum. Bu Hamza Ayaz'ın ekibiyle olan savaştan da bahsetmek istemiştim biraz. O savaşla ilgili de yine tamamlanana kadar bir iki video daha atmak istiyorum.
Başka da bahsedeceğim bir şey kalmadı sanırım. Burada bir ekip ligimiz var işte. Ya burada da herhalde şampiyon oldum gibi duruyor. Son 4 maç kaldı. Puan farkını da 2 maçı çıkarmıştım diye hatırlıyorum. Bakalım. Aynen 53-49 4 puan. Artık burası da tamamlanmak üzere diyorum ve bugünlük başka bir şey kalmadı. Sonraki videolarımda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Yakında bir taktik videosu da paylaşacağım. Analiz ve taktik videosu. Tekrar hayırlı Ramazanlar diliyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.